Önce güvenilir olmasını ister.
Boluspor Kulübü'nün olağan genel kurul toplantısı, on üç Haziran iki bin yirmi beş Cuma günü saat on yedide Bolu Belediyesi Nikah Salonu'nda gerçekleştirilecek.
Bir iki arkadaşımız sordu. Bizim temlik konumuz.
Boluspor'un başkanlığını üç yıldır sürdüren Savaş Abak, on üç Haziran'da yapılacak olan genel kurulda başkan adayı olmayı düşünmüyor. Abak, kulübün mali yapısını güçlendirerek borçlarını tek tek ödemesiyle dikkat çekmişti. Ancak Abak'ın son dönemde yaşanan başarıların ardından görevini bırakma niyetinde olduğu şeklinde haberler gündeme geldi. Başkan Savaş Abak'ın yakın çevresine "artık yoruldum, bırakma zamanı geldi" dediği öğrenirken Abak'ın kulüp için elinden gelen her şeyi yaptığına, borçların kalmadığına vurgu yaptığı bildiriliyor. Ancak şehirden yeterli destek gelmemesi, başkanlık görevini bırakma konusundaki kararlılığını artırdığı ifade ediliyor.
Arkadaşlar bir çözüm getirmek lazım.
Ayrıca Bolu şehrinin stadyum sorunu ile ilgili somut adımlar atılmaması, Abak'ın görevi bırakma kararında önemli bir etken olarak öne çıkıyor.
Yani istenmeyen üç maçta bir, bir.